Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra makyaj videosu geldi arkadaşlar. İşte Afra Sarazoğlu'nun hazırlanmasını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Afra Sarazoğlu'ndan güzel bir video geldi. Sizi için paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da tabi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel görüntülerimizi da edeceğiz. Bizim paylaşımlarımızı seviyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şu an Afra Sarazoğlu'nu görürsünüz ekranlarda. Birkaç saatte yeni görüntülerle Mert Ramazan Demir'in kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.